Özel mi özel, eseri de var.
Güzel mi güzel, şoförü de var.
Güzel mi güzel, arabası var.
Özel mi özel. Kız Yavuz, komşum bakıyor perdenin arkasından.
Kız yok ablacığım, vatandaşın tepesine attırma akşam akşam.
Katil eseriyle geldi Sevim.
Geldik sayın abim, eserimiz de jet gibi ikinci köprüden. Aynen yirmi dakikada.
<laughs> Pilot musun be mübarek?
Hop! Eli kolun rahat dursun ablacığım, hasta etme vatandaşı.
Oynuyorlar Sevim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hayatım.
Vatandaş oynuyor sayın abim bu akşam. Cafer!
Buyurun. İyi akşamlar.
Ha koçum geldin mi?
Yattın mı lan bu saatte?
Yok efendim, hazırlanıyorduk. Hoş geldiniz.
Hop ablacığım, dikkat edelim kelimelere.
Aman.
Tut koçum şunu.
Ah canım.
Kız ne dedik şimdi? Sen de hiç konuşturmuyorsun ha.
Uyuyan var uyuyan Eser Hanım. Saat on biri geçti.
Duydun mu ablacığım? Ağır olalım biraz. Uyandırmayalım mikropları.
Uyanmış bile senin mikropların.
Hem de mikrop. Ah canım, uykusu gelmiş bunun.
Şşt Cafer! Ne yapıyorsun oğlum?
Prenslerin prensi, ah canım. Buyurun. Buyurun.
Ya koçum. Aman Cafer prense dikkat et koçum.
Maşallah efendim, maşallah. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar komşum.
Hocam bu senin komşuların da bir acayip ha. Şarkı söylüyoruz diye laf ediyorlar.
Ederler efendim maalesef. Apartman değil tımarhane.
<laughs> Ay vallahi tımarhane kız. <laughs>
Ablacığım hasta etme vatandaşı akşam vakti. Nerede kaldı bu asansör koçum?
Ah pardon, gelmiş.
Hadi ablacığım atla.
Efendim çoktandır görüşemiyoruz. Bekleriz.
Geleceğiz komşum. Ne yaptınız? Satıldı mı büyük hanımın evi?
Bekliyoruz efendim. Pazarlık halindeyiz. Akşama sabaha satacağız inşallah.
İnşallah.
Hadi kız bekliyoruz herhalde.
Geldik ablacığım. Vatandaş öyle cahçut yok. Ver koçum.
Buyurun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah rahatlık versin efendim. Bekliyoruz mutlaka. Ayla Hanım da pek güzel kurabiyeler yapıyor.
Oh yeriz komşum. Ellerini oynatma.
Pardon efendim.
İyi akşamlar.
Aa, Hüsnü? Bana mı öyle geldi?
Tövbe yarabbi, Hüsnü buraya bak.
Ne oldu hanım?
Tüh, Allah cezanı versin. Daha ne olsun, damat ayol damat.
Allah Allah, bu ne hal ya?
Rezil olduk Hüsnü, durmayalım buralarda, bir gören olur, yürü.
E, gören görsün hanım. Ovunu çektirmekten utanmamış da. <laughs> Ne yazıyor orada?
Her şeyinizi yitirmeden.
Pantolonu da veriyor demek. Sonunda böyle kalıyor. Sigorta için fena değil ama hanım.
Bakıp durma şuna Hüsnü Allah aşkına. Allah cezanı versin. Şükrü bunu görürse kahrından ölür vallahi.
Ne var bunda ölüp bayılacak hanım? Sanat.
Aman adım atsın böyle sanatın. Hadi yürü yürü, bir gören olur.
Adam her şeyini teslim etmiş baksana.
Aman gülme şuna. Rezalet. Hadi yürü. Pis.
Bilge, evde misin bugün?
Bugün iş yok baba. Bırak dinleneceğim biraz.
Hakkı babası hakkı. Çok yoruldu.
Başka kahve isteyen var mı?
İçer misin bir tane daha?
Bunu bitireyim içerim. Ne güzel konuşuyoruz. Günlerdir böyle bir araya gelemiyoruz.
Oo yapma baba. Çıkalım, merak ediyorum şunları.
Dur gideriz, acele etme. Ben de merak ediyorum.
Şükrücüğüm, gazetelerde niye yok?
Gazetelerde sonra anneciğim. Bunlar teaser.
Teaser mı?
Merak merak kampanyası. Türkçesi yok sanki bunun.
Evet, illet oluyorum böyle şeylere. Neredeyse dilimizi bırakıp başka dilden konuşacağız.
Aşağılık duygusu Nazancığım.
Ben bakıyorum.
Hacer Hanım'dır.
Hoş geldin Hacer Hanım.
Yolda Aydın Bey'in resimlerini gördüm.
Aa!
Bayıldım, bayıldım.
Bak baba, o da görmüş.
<laughs> Tamam dur, acele etme. Annenin de işi var zaten, gideriz.
Emrindeyim sahip.
Beğendi mi reklamı Hacer Hanım?
Ay ablacığım, şimdi onu söylüyordum ben de. Çok komik.
Komik mi?
Komik tabii baba. Aydın bir komedyen.
Tebrik ederim valla. Ne güzel çıkarmış o pantolonu.
Bilge pantolonunu mu çıkarmış?
Çıkardı baba ama harika oldu. Bundan güzel bir şey olamaz.
Vallahi harika. Bizimle beraber herkes güldü.
Aman Allah'ım. Yoksa çıplak mı?
Yok yok canım.
Abla ne oluyor?
Vallahi vücudu da güzelmiş. Allah sahibine bağışlasın.
Baba, telefon.
Ne yapıyorsun Leyla? Keyiflerini kaçırma şimdi çocukların.
Ay görmüşlerdir onlar da Hüsnü. Alo Şükrü. Oğlum bu ne hal Allah aşkına? Cemlere gidiyorduk, şimdi gördük babanla. Ağzımız açık kaldı vallahi.
Yapacak başka reklam bulamamış mı bu çocuk? Onlar da şimdi duymuşlar. Hacer oradaymış.
Ya gördün mü şimdi yaptığını hanım? Hep böyle yangına körükle gidersin.
Olacak şey değil vallahi. Ben çok ayıpladım.
Ne yapalım anneciğim? Olan olmuş. Komedyen o. Evet komedyen. Memleketi terk edecek değiliz ya, ne yapalım? Ta- tabii, tabii biraz da onlar düşünsün. Koskoca kome- koskoca insanlar. Neyse. Görüşürüz. Babamı öp benim için. Hı, tamam.
Ne diyor?
Rezil olduk diyor.
Allah Allah, ne varmış bunda rezil olacak?
Kızım daha ne olacak? Adam donla resim çektirmiş.
Daha neler, daha neler.
Donsuz mu yoksa baba?
Sus be sen.
Tövbe yarabbi, sizin haberiniz yok muydu? Bak şimdi ben de boşboğazlık ettim.
Baba, ben çıkıyorum, göreceğim şunu.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Hacer Hanım, nasıl olsa bütün Türkiye görecek. Senin ne suçun var?
Biz şimdi suç mu işledik baba?
Estağfurullah kızım, ne suçu? Alay konusu oldunuz. Küçülttünüz kendinizi.
Hiç de değil.
Öyle kızım. Teşhirciliğe girer artık bu. Boy boy fotoğraflar şehrin her köşesinde.
Yok canım, vallahi öyle kötü bir şey değil.
Hacer Hanım hadi sen işine.
Ona teşhircilik denmez anne.
Peki ne oluyor? Sanat mı? Striptiz sanatı.
Nerede o?
Odasında galiba. Abadi'yi de almış yanına.
Yüz verme.
Vermiyorum Davut.
Heh öyle. Bize ağız birliği yapalım yeter. Yemiyor mu yemeğini?
Bilmiyorum ki. Yemiyor herhalde.
Yemiyorsa kaldır Ulviye.
Biraz daha bekleyelim Davut, belki yer.
Kaldır Ulviye. Burnu sürtülsün. Aç kalınca bak nasıl eşek gibi yer.
Aha, Halis, bir şey yemeyecek misin oğlum?
Yemeyeceğim.
Bak, kaldırıyorum o zaman bunları.
Kaldır.
Kaldır Ulviye. Ne soruyorsun? Yemezse yemesin.
Ama bak, sonra bir şey isteme benden, vermem.
Verme. Sabri Bey amcamlarda yapacağım kahvaltıyı. Suna Hanım teyzemle bekliyorlar.
Halt! Hayır. Gidemezsin. Bugün de mi org dersi? İyi alıştın.
Gideceğim, bana ne? Ne güzel, hem bir şeyler yiyoruz Suna Hanım teyzeyle, hem orgumuzu çalıp şarkı söylüyoruz.
Hayır. Gidemezsin. Kim veriyor onun parasını?
Hani karışmıyorduk, ne yaparsa yapacaktı Davut.
Olmaz Ulviye öyle şey. Biz burada eşek başı mıyız? Kazıklıyor herif bizi. Kahvaltı mahvaltı.
Burada ye de öyle in çocuğum.
Yok, yemem.
Hadi yeme de göreyim. Vallahi inerim aşağıya, sıkıveririm o Sabri denen herifin gırtlağını. Pis istismarcı.
Öyle kolay değil baba. Bak böyle tabancası var.
Hii, aman Gott, tabanca mı?
Vallahi böyle kocaman.
Kafasında parçalarım o tabancayı ben onun. Halt! Buraya gel dedim.
Ah, bırak Davut. Bildiğimiz yere gidiyor hiç olmazsa, gözümüzün önünde.
Gözümüzün önünde de Ulviye kazıklıyor bu adam çocuğu.
Evet, biraz kazıklıyor ama buna da şükür.
Ne biraz Ulviye. Ah ah senin bu yumuşak yüzün. Evladım var mı derdim var.
Hoş geldin evladım. Maşallah aslan gibisin bugün. Öpeyim.
Hoş bulduk amcacığım.
Pek efendi oldu maşallah Sabri Bey amcası. Gel ben de öpeyim.
Öp teyzeciğim öp. İyi günler.
İyi günler yavrucuğum. Çalıştın mı dersini?
Çalışmıştır efendim, çalışmıştır. Gel otur bakayım şöyle Suna Hanım teyzenin karşısına.
Nasılsın teyzeciğim, afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin evladım. Otur çocuğum. Ayla kimin çocuğu bu kızım? Maşallah pek de torama.
Üst kattakilerin oğlu anneciğim. Davut Usta var ya, hani karısı Alman.
Hmm. Aç mısın evladım?
Feci açım hem de teyzeciğim.
Ayla Hanım, çay verelim misafirimize.
Getiriyorum efendim.
Teşekkür ederim teyzeciğim, zahmet oluyor.
Efendi, efendi maşallah.
Jambon salam falan yok mu Sabri Bey amca?
Yok evladım, bizde bunlar var. Beğenemedin mi?
Tereyağı da yok, salam da yok.
Evladım, zaten bunlar ders ücretinin dışında ekstra. İşine gelirse.
Hadi bakalım. Başlayabilirsiniz. Anneciğim devam edin siz.
Bizde ne güzel şeyler vardı ama.
Bizde böyle evladım.
Ne istiyor efendim?
Jambon salam istiyor efendim. Alıştırmışlar tabii yukarıda. Alaman adetleri.
Siz de kahvaltılı tarifi uygulayın efendim bundan sonra.
Olur teyzeciğim, babam verir parasını. Ne var? Çok zengin zaten.
Bunu iyi dediniz efendim. Kaç saat ders alacaksın evladım?
Kaç saat olursa amcacığım. Ne güzel yumuşak yumuşak oturuyoruz şurada. Şarkı söylüyoruz teyzemle. Babam verir parasını.
Hah, hah. Böyle konuş ne istersen. Ayla Hanım, buzdolabında tereyağımız olacak.
Ayla bir de yumurta haşla çocuğa kızım.
Haşlayalım efendim. Herkese özel tarife. Siz de yumurta ister misiniz anneciğim?
İstemem.
Yeriz teyzeciğim öyle ne güzel yumuşak yumuşak.
Yumurta da nereden çıktı şimdi efendim? Allah Allah. Büyük hanıma zararlı bir kere.
Eviniz satıldı mı amcacığım?
Bekliyoruz evladım, bekliyoruz. Ah bir alsak şu hayırlı haberi. Öyle kahvaltılı ork dersi mi verir amcan?
Hepsini aldınız mı malın?
Aldık aldık.
Çalınlanma öyle aslanım, soruyoruz fena mı? Babanız bana ne diyorsa o.
İlk defa yapmıyoruz bu işi Hüseyin abi.
Biliyoruz aslanım, biz de bir şey demedik. Allah Allah. Burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz be. Taksitleri toplamadan gelmesinler dedi eniştem.
Duyduk Hüseyin abi.
İyi aslanım, siz her şeyi biliyorsunuz. Neyse, biz yine söyleyelim de sorumluluk üstümüzde kalmasın.
Kolay gelsin.
Hoş geldin abla.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Babam nasıl?
Fena değil. Tekerlekli de oturuyor.
Sultan yanında, buyur gel.
Geliyorum. Siz işe mi?
İşe.
Ne geziyor bu burada?
Başımızda cavcav ediyor abla. Ne yapacak yengeç? Babam tembihlemiş sözde.
Karıştırmayın işinizi o sahtekarı. Babamınki de akıl işte. Tembihleyecek başka adam bulamadı. Ne geldiyse başına onun yüzünden geldi. Hadi görüşürüz, hayırlı işler.
Hadi abla sağ ol. Ben uğrarım belki akşam.
Tamam, gel beklerim.
Bacım bak, sonra söylemedi deme. Eniştemin iyileşeceği varsa da bunların yüzünden iyileşmeyecek ha.
Ne yapıyorlar Hüseyin abi? Sen de devamlı şikayet ediyorsun kardeşlerimi.
Şikayet değil bacım, hakikati konuşuyorum ben. Hiç laf dinlemiyorlar. Adamcağız ne dese ha ha tamam tamam. Hani almıştınız bütün malları.
Pis herif. Şeytan diyor şunun gözünün üstüne bir yumruk geçir. Yengeç. Yürü oğlum.
Bak hareket edemedi hala iblisler.
Ederler Halil Bey, ederler. Sen bırak onları da şunu ye biraz.
Hmm, yiyemiyorum, iştahım yok.
Aa, olmaz ki ama çöp gibisin. Bak korkuyorum vallahi. Hadi ye şunu da hatırım için hadi.
Gülsüm geldi.
Geldi doktor hanım. Sen seyret şimdi çalımları.
Yapacak, yapacak tabii. Doktor gibi maşallah benim kızım.
Ah, hiç doktor görmedik. Hasta bakıcı. Buyurun.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk baba. Nasılsın?
Hmm.
Hmm, hmm. Daha iyiyim kızım. Doktor hanımın tedavi iyi geldi.
İyi maşallah, iyi.
Tabii baba. Çok iyi bir dahiliyeci Türkan Hanım. Aklı her şeye eriyor.
Allah razı olsun.
Bu ne?
Fasulye ezdim, patates, et suyuna, biraz da pirinç. Çorba gibi işte. Ama yemiyor ki.
İlaçlarını içti mi Sultan Hanım?
Bir şey yemeden içirmeyeyim dedim.
Senin demenle olmaz ki Sultan Hanım. Doktor hanım aç karnı yazmış oraya.
İyi aman, sen de doktor kesildin başımıza.
Fena mı söylüyor sultanım? Ne yazmışsa öyle. Gittiler mi Hüseyin?
Gittiler de enişte. Bu senin oğulların çok ukala. Hiçbir şey söylenmiyor.
Ne demek ukalalık, kırarım boynuzlarını. Kaldırmasınlar beni yerimden. Ah!
Sinirlenme baba, tansiyonunu ölçeceğim. Sen de ne kızıştırıyorsun şimdi Hüseyin abi ortalığı? Çocuklar ne güzel yapıyorlar işlerini. Bırak karışma sen.
Allah Allah. Bacım ben durup dururken karışmadım onlara. Eniştem söyledi. İyilik de yaramıyor be.
Karışma abi, karışma. İyilik yaranmaz bunlara. Dayanamıyorsun ki.
Tövbe.
Sultan Hanım, şurada babamın kontrolünü yapıp gideceğim. Açma bu konuları, tatsızlık çıkarmayalım hastanın başında. Hadi ilaçları getir, bir bardak da su.
Baş üstüne. Görüyor musun abi? Ne yapsan yaranamazsın bunlara. Ne söylesen kabahat. Ah ne talihsiz başım varmış. Ah ah ah.
Bir bardak su da bana ver kız. İçim yanıyor.
İçin dışın yansın inşallah yengeç.
Şuraya bak kızım, şuraya.
Dur baba.
Hı. Düştü mü yine?
Yo. Bugün iyi baba maşallah.
Hı.
On iki sekiz.
Yaktın benim başımı. Adam yine yırttı kefeni bak. Yaşlı dedin. Genç yaşta mirasına konarsın dedin.
Kız yavaş konuş. Hiç kafan çalışmıyor ki senin. Dua et ki yırttı kefeni. Ölüverse ne kalır senin eline bu aç kurtlardan?
Aman ne kalırsa kalsın. Canımdan bezdim. Çekilecek dert değil. Oğulları bir yandan, kızı bir yandan.
Kafasız. Yaptıramadın ki üstüne bir şey adamın gönlüne girip. Devamlı bir karış surat. Höt zat.
Isınamadım abi, zorla değil ya, odun gibi adam. Elinde baston, asarım, keserim, ruhsuz!
Kız yavaş. İnsan menfaati için biraz güler yüz gösterir. Yürü hadi yürü. Evhamlandırmayalım eniştemi, duyar muyar.
Aman duyarsa duysun. Vallahi bazen Allah canımı alsın da kurtulsam diyorum şunların elinden.
Kız saçmalama. Üç günlük ömrü kalmış şurada adamın. Daha gençsin salak. Yürü yürü yürü.
Babacığım bak her şeyin normal, ne güzel. Biraz da yemeğini yer, her gün yürürsen.
Yemiyor ki anam. Rica minnet. Buyur.
<laughs> Yer benim eniştem yer. Şş, sen de sevdiğin şeyleri yap. Şöyle kebaplar, börekler.
Yiyecek halim mi var benim iblis? Senin iştahın kabardı herhalde.
Bu yemekten sonra Sultan Hanım elli kere gösterdik.
İyi canım, yine göster. Mahsus mu getirdik?
Ama dikkat etmek lazım.
Ya hadi bırakın şu kadarcık hap için yemeyin birbirinizi. Olur böyle yanlışlar.
Olmaz Hüseyin abi, bu çok önemli. Hadi iç baba şunu.
Hmm, acı bu acı.
Acı olsun, faydasını gördün ama enişte. Oo, yarasın.
Hadi babacığım. Şimdi biraz da egzersiz yapacağız.
Ah, kaldırma beni kızım, hiç mecalim yok.
Aa, ama hep böyle söylüyorsun. Sonra da ne güzel yürüyorsun. Hadi gel. Al şu bastonu da.
Hiç ses çıkmıyor abi, bir şey olmasın.
Bilmem ki oğlum.
Bu eylem aleni gaspa girer biliyorsunuz Raşit Bey. Cezası çok büyük.
Biliyorum efendim, biliyorum. Ne söylediysem dinletemedim.
Böyle elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız baba?
Ne yapacaksın?
Kıralım kapıyı, alalım çocuğu baba.
Saçmalamayın oğlum. Oturun oturduğunuz yerde. Biliyor musun onun da ne kadar büyük suç olduğunu?
Baba sana da ne söylesek suç ceza. Sabrımız kalmadı artık ha.
Aman Şükrücüğüm aman. Daha tatsız şeyler olmasın.
Ne olacak daha bundan tatsız Raşit Bey?
Şükrü bağırma. Babam bir şey biliyor ki söylüyor. Otur oturduğun yere geç. Oğlumuz adam değil ki. Leylek. Bir çocuğa bile sahip çıkamıyor baksana.
Şimdi ben mi kabahatli oldum baba?
Beceriksizsin o kadar. Konuşma orada.
Sakin olun bakayım. Tartışmayın aranızda.
Aman Şevketçiğim, tatsızlık olmasın.
Daha ne tatsızlık olacak Raşit Bey? Baksanıza çocuk gibi elinde oynatıyor bizi Nimet Hanım.
Estağfurullah.
Evet öyle öyle öyle. Baba biz ne bekliyoruz Allah aşkına? Bu ne saçmalık?
Bekleyelim biraz daha.
Ya babam bir şey biliyor ki söylüyor Şükrü. O hukuk adamı, otur şöyle.
Otur Şükrü.
Tamam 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 oturuyorum tamam.
Ağlıyor.
Ağlıyor abi.
Ağlıyor ya zavallı. Ne talihsiz çocukmuş ya. Biz de burada elimiz kolumuz bağlı böyle oturuyoruz.
Bir, bir, bir abi bir dakika.
Şevket otur.
Şevket, azizim biraz daha bekleyelim.
Bekliyoruz zaten Raşit Bey, bir şey yaptığımız yok ki. İnsanın içi acıyor. Küçücük yavru. Ne hakkımız var eziyet çektirmeye?
Anne. Anne.
Bak cevap veriyorum abi bak. Ha? Ağlatmayalım çocuğu abi. Yetti artık. Yetti.
Dur diyorum sana.
Ha, abi bırak, kıracağım kapıyı, kıracağım kapıyı.
Dur, dur, dur saçmalama.
Ne duruyoruz baba? Ağlıyor çocuk. Bırakın.
Babam dur diyor sana. Rahat ol. Patlatacağım
Ama Şükrücüğüm. Şimdi ben ikinizi de pataklayacağım. Eşek sıpaları.